Arkadaşlar part üç ve Semih Semih kendi kalesine gol attı.
Çalmayın. Aç. Yo.
Attı. Attı. Attı.
İtirazım var.
Çalma. Yaşlılar var. Hiçbir saygı var. Hiçbir saygın yok senin.
Semih yakala. Ya!
Yine kendi kalesine gol attı bu adam bu adam.
Aa!
Bu adam egemene çalışıyor bu adam bu adam bu adam.
Aa! At bana, bana at Semih.
Bu adam gizli bu adam gizli şeyci.
Mal mısın Semih?
Bu adam gizli egemenci. Sıfır kandırma yapıyor.
Semih yakala.
Değil. Kaleden kale.
Eyvah. Ben ölüyorum sanırım.
Ya bir işe çalış Yusuf, bir işe
Be.
Dur şuna bir.
çalış.
<laughs>
Sen asıl çalış lan. Al orada.
İtirazım var.
Düşmüyorum bir şey.
Diskalifiye.
Hayır.
Oyuncuya bağırdın.
Gol.
Ya ben hakemim.
Bunu kabul ediyorum. Semih. At şunu.
Al attım.
Var mısın?
Sen de geride kalmışsın. Ya oğlum küfür etme lan. Oğlum küfür etme lan. Videodayım. Bunu ben YouTube'da yayınlayacağım ha.
Taş buldum.
Bana ne? Hadi be.
Lan bırak onu.
Ben topu da bu var.
Yusuf'u bekliyor. Ya Yusuf!
Seni diskalifiye ederim ha.
Yusuf! Hakem.
Heh.
İki kere çaldığımda itiraz ediyorum demek.
Ben de seni seni ne, sen ne demek istediğimi anladın. Anladın.
Diskalifiye mi?
Hayır daha beteri. Ha.
Hayır.
Hayır. Arkadaşlar burayı bir kapatmam lazım. Ona ne demek istediğimi söyleyeceğim.
Diyorum ben.
Şerefsiz!
Lan sen!
Şerefsiz!
Lan!
Buraya şerefsiz! Şerefsiz!